Herkese yeniden merhaba. Bugünkü videoda çok stres altında olduğunuzda, panik, korku, kaygı yaşadığınızda ya da çok üzüldüğünüzde hızlıca yapabileceğiniz ve sinir sisteminizi daha normale düzenleyecek, yani regüle edecek, sizi de rahatlatacak çok kısa ve etkili bir yöntem, bir pratikten bahsedeceğim. Çok fazla korktunuz ya da üzüldünüz ya da stres halindesiniz. Ne oluyor? Hemen nabzımız yükseliyor, panik oluyoruz, korkmaya başlıyoruz, nefes nefese kalıyoruz, kalp atışlarımız gittikçe daha da çok hızlanıyor ve sinir sistemin aşırı aktivasyonuna izin verdikçe bir süre sonra panik atağa kadar gidebiliyor. Bilincimizi bile kaybedebiliyoruz hatta. Bu tarz durumlarda aslında yapabileceğiniz pratik ve çok kolay bir şey var. Önemli olan sadece bunu yapmayı hatırlamak. Öncelikle tabii ki ilk yapmamız gereken şey karın nefesi. Ne olursa olsun aklınızda olsun. Çünkü asıl kilit nokta gerçekten nefes. Karın nefesi almayı bilmiyorsanız hemen bu serinin ilk videosuna dönebilirsiniz. Nasıl karın nefesi alınır? Baş parmaklarımızı kullanacağız. El baş parmaklarımızı. Burada kulak içimize baş parmaklarımızla bir baskı yapacağız. Yaptığımız nokta şu kulağımızın iç, şu yuvarlak kısmının tavan kısmı olarak düşünebilirsiniz. Yani iki kulağıma da yaptığımda şöyle tavanlarına tutup, yani şöyle sanki buradan tutup bizi yukarı çekiyorlarmış gibi de hayal edebilirsiniz. Tabii ki bu kadar şiddetli bir baskı yapmanıza gerek yok. Sadece iki kulağınızı aynı anda hafif bir baskı, yukarı doğru bir baskı yapmanız ve aynı zamanda da karın nefesini devam ettirmeniz gerekiyor. O yüzden önce karın nefesiyle başlayın. Karın nefesinizi doğru alıp vermeye başladıktan sonra hemen ellerinizi, parmaklarınızı kulak içine, tavanına bastırın. Gözlerinizi kapatın. İsterseniz açıkta kalabilir. O an nasıl rahat hissediyorsanız ve karın nefesiyle beraber bu baskıyı sürekli devam ettirin. Şimdi bunu birlikte pratik edelim. 4 saniyede nefes alacağım. Olabildiğince 6, 7, 8 saniyede titreşimli nefes vermeye çalışacağım. Bu da yine bir önceki vagus siniri aktivasyonu videosunda bahsetmiştim. Yine oraya dönüp tekrar hatırlayabilirsiniz. Ellerim, baş parmaklarım kulaklarımın içinde ve burundan karın nefesi aldım. Karnımı doldurdum nefesle. Ve şimdi tekrar karnımdan boşaltıyorum. Tekrar nefes aldım. Baskıyı nefes alırken ve verirken hiç bırakmıyorum. Buradaki o baskı sürekli devam. Son kez.
Evet, burada dediğim gibi önemli olan baskıyı sürekli tutmak ve çok aşırı bastırmanıza gerek yok. Yani parmaklarınızı çektiğinizde kulaklarınızın içi acımıyor olsun. İlk başta belki hani o anki yaşadığınız duygu durumu çok yoğunsa belki daha şiddetli bastırabilirsiniz ama zaten fark edeceksiniz. Siz rahatladıkça buradaki o baskı ihtiyacı da azalacak zaten. Tekrar sayısına gelecek olursak ya da ne kadar süre tutmam gerekiyor derseniz şöyle. Şimdi hepimizin duygulara verdiği cevaplar ve yoğunluklar farklı. Kimisine çok hızlı etki edebilir, kimisinde dakikalarca uygulamak gerekebilir. O yüzden bunu kendinize göre ayarlamanız gerekiyor. Rahatladığınızı hissedene kadar bunu devam ettirebilirsiniz. Tabii ki bir süre sonra parmaklarınız yorulabilir. Parmaklarınızı çekip karın nefesine devam ederek sonra tekrar yine karın nefesiyle birlikte bu baskıyı uygulayabilirsiniz. Yani dediğim gibi isterseniz 2-3 dakika, isterseniz 10-15 dakika. Siz ta ki evet şimdi daha artık kontrollü ve rahat nefes alıyorum diyene kadar bunu devam ettirmenizde fayda var.